Babacım. Evet. Wow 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 chart. Oksijen Fireflux. ZZ Supermassive Blaze. BBL Other Side. Futbolist Aurora. Chart'a bak. Biz yenersek Futbolist oynayacağız yarı finalde. Baba. Fena maç dönecek ha. Foot BBL. Vallahi erken final tadında. O zaman tahmin yapalım. <clears throat> Oksijen Fireflux'ı bence Fireflux alır. Yani Oksijen'in oyunlarını aslında çok izleyemedim ama Fireflux güçlü duruyor. Bayağı iyi oynuyorlar. Eğer gene o performans sergilerlerse bence Fireflux alır. Buraya geçer. ZZ Supermassive Blaze zor bir maç aslında. Yani bayağı yakın geçecek bir maç. Ama Supermassive Blaze hatalarından ders çıkartmıştır diye düşünüyorum. Ve Supermassive Blaze alır diyorum. 2-1 falan böyle. O şekilde alabilir. Fireflux Supermassive burada. Bu da çok iyi maç ya. BBL zaten. Yani BBL'yi vereyim. Futbolist Aurora Foot çıkar buradan da. Futbolistle BBL burada kapışır. Baba şimdi buraya ne geliyor? Aurora burada yenilirse buraya geliyor. Other Side yenilirse buraya geliyor. Oksijen ZZ de burada oynuyor. Oksijen ZZ'yi Oksijen alır desek buraya. Aurora Other Side'ı kim alır sizce? Aurora Other Side'ı chat. Aurora mı alır? OS alır. Okey. Other Side diyelim. Other Side buraya çıkıyor. O zaman BBL Foot yenileni Other Side'la oynuyor. Oksijenle de Fireflux Supermassive Blaze yenileni oynuyor. Burada. Peki BBL Foot.
Hadi bakalım. Ya bence gerçekten tahmin edilmesi çok zor. Şu an ilk bakışta görünüşte futbolist güzel bir oyun sergiliyor. Gerçekten güzel bir oyun sergiliyor. Hani ben dışarıdan objektif yorum yapmak istesem şöyle yaparım. Ya futbolist tertemiz oynuyor. Ve adamlar kadroyu da değiştirmemiş. Harbiden iyi çalışmışlar. Futbolist alır gibi geliyor bana ama işte BBL de bir bomba yani. Gerçekten bomba. Hani official maçlar dışında oyunlarını falan görseniz gerçekten çok çok iyi oynadıkları maçlar var Prag'larda vesaire. Bir anda bir bomba da olabilir yani oraya. BBL Fener gibi. Ama şunu söyleyeyim. İnanılmaz maçlar bizi bekliyor chat. Yani şu 6 Temmuz'la 10 Temmuz arası inanılmaz bir 4 gün geçireceğiz. Salıdan Cumartesiye. Delay yok yayında Sami, hoş geldin. Sana yazdım WhatsApp'tan, cevap vermedin. Tansiyon ilaçlarınızı. Aynen, bu arada kesinlikle Xanax'tır. Tansiyon ilaçlarınızdır. Sakinleştiriciler. Onları hazırlayın abi. Ben artık öyle izliyorum BBL maçlarını.